Vedat Çol ben.
Vedat Bey, e, beyin, beyin, oto beyin tanı.
Otobeyin Koleji'nde çalışıyorum Ordu'da.
Evet.
Şimdi e, bu ürünle tanışmadan evvel e, ciddi anlamda psikolojik problemler yaşa- yaşıyordum. E, çok değişik ilaçlar kullandım. Çok farklı ilaçlar kullandım. Fakat e, çok da doktorlara gittim. E, fakat e, hiçbir netice alamadım. Şimdi bu ürünlerle tanıştıktan sonra e, hayatımda ciddi anlamda değişiklikler oldu.
Hangi ürünleri kullanmıştınız One More'un?
One More'un e, şeyi kullandım. E, melatonin kullandım. Ekamin kullandım.
Evet.
Genel ürünü kullandım.
Painless Night Glue dediğimiz.
Painless Night Blue dediğimiz ürünü kullandım. Silimi kullandım.
Ne gibi değişiklikler oldu?
Ya şimdi şöyle daha zinde oluyorsunuz. Ee, daha böyle sağlıklı oluyorsunuz. Sabah e, kalkarken daha böyle huzurlu, daha e, dingin, e, yorgun kalkmıyorsunuz. Daha dinç kalkıyorsunuz.
Evet.
Gün e, gün boyu dinç oluyorsunuz.
Peki önceden e, kullandığınız ilaçlarla ilgili antidepresanlar mı kullandınız?
İlaçlar önceden evet antidepresanlar kullandım. O kullanmış olduğum antidepresanlar yüzünden e, çok ciddi sıkıntılar çektim. Yani çok büyük sıkıntılar çektim. Ama e, dediğim gibi uyku yapıyordu, uyku uyku yapıyordu, stres yapıyordu bende.
Ne yapıyordu? Mesela uyku problemleri, stres, psikolojik sorunlar var mıydı?
Psikolojik problemler, sinir yapıyordu. E, dolayısıyla e, çok agresif oluyordum gün içerisinde. Çok da yorgun oluyordum.
Evet.
E, işime hakim olamıyordum. İşimi sağlıklı yapamıyordum. Ama e, Bahadır kardeşimin sayesinde ve e, One More'un sayesinde hayata yeniden başladım diyebilirim.
Evet. Ee, ürünler şu an kullanmaya devam ediyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Ürünleri kullanmaya devam ediyorum.
Kullanıyorsunuz. Kaç gün sonra sonuç vermeye başladı? Yani hissetmeye başladı?
Ya şimdi ilk e, beş altı gün, yedi gün, maksimum on gün içerisinde ufak tefek şeyler yaşıyorsunuz. Yani e, sıkıntılar yaşıyorsunuz.
Evet, değişik değil mi? Biraz daha ağırlaşabilirsiniz, sıkıntı.
Biraz daha biraz biraz daha ağırlaşabilirsiniz. Biraz daha sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Ama sabretmek gerekiyor.
Ama sabrettikten sonra on günün ardından e, hayata yeniden dönüş yapıyorsunuz.
Uyku düzeniniz yerine geldi.
Uyku düzeni yerine geliyor, stres, sıkıntı kalmıyor.
Stres. Güzel. Evet.
Her şey normal. Hayatınızda her şey normal.
Memnunsunuz. One More'u herkese tavsiye eder misiniz?
One More'u herkese tavsiye ederim. Ee, en azından e, benim tavsiyemle Benim gibi problem yaşayan, sorun yaşayan insanlara
Kaç yıl çekmiştiniz bir daha söylerseniz?
yaklaşık yirmi dört yirmi beş yıl
yirmi. Denemediğiniz e, ilaçlar kalmadı değil mi?
denemediğim, denemediğim ilaç kalmadı. Denemediğim ilaç kalmadı. E, hemen hemen birçok ilacı denedim, kullandım ama fayda daha çok kötüye gitti.
Evet. Daha çok kötüye mi gitti, daha mı?
Daha çok kötüye gitti yani.
Evet, daha. Herkese tavsiye ediyorsun değil mi?
Herkese tavsiye ederim. Ee, benim tavsiyemi gerçekten e, dinleyenler, tavsiyeme uyanlar bana teşekkür eder, bana dua eder.
Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.